Evet arkadaşlar, uzun süre sonra bir video geldi. Bu benim ilk Nulls Brawl videom uzun olarak. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Ben oyunu seçeceğim, oyuna başlayacağız. En sevdiğiniz ve en sevmediğiniz karakterleri yoruma yazabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, kamerayı ayarlıyorum. Ekran tamını gösteremeyeceğim. Tam ekran yapmayı ben bilmiyorum çünkü. Bir gün öğrenirim, yaparım. O şekilde oynarım. 50 aboneye ulaşmamız gerek. Canlı yayın açacağım. Şu an 37 aboneyim. Kalan 13 kişi de abone olursa çok sevinirim. Ki bir canlı yayın açayım. Şimdi başlayacağım. Ama yoruma bulun da en sevdiğiniz kostümünü yazın. Benim en sevdiğim ki uzay boğası. Başladım. Şimdi şöyle bütün adamlar. Evet, gidiyorum. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam ekran değil ya, o yüzden. Adamlar bizi rahmetli yapacak. Kaç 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 kaç. Allah. Kaç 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 kaç. Öldüm öldüm. Öldürdüm, tamam. Bu kaçış iyi miydi? Sizce yorumlara yazabilirsiniz. Şu anda kaçıyorum. Bu yayın bir 10 dakikayı bulacak, haberiniz olsun. Bayağı savaş oynayacağım. Nerede lan bunlar? Şimdi bir dakika odaklanacağım, o yüzden konuşmayacağım. Adamın hiper şarjı olduğunu fark etmedim. Önemli değil. Şimdi sizinle beraber Godzilla yumurtası açacağım. Bu aralar yumurta eklenmiş. Süper. Ben bütün mutasyonları çıkardım. O yüzden mutasyon çıkmamasına şaşmayın. İyi çıkıyor. Destansı gizemli. Ah be, gizemli de kaldı. <coughs> Bundan da bir şey çıkmadı. Süper Ender. Ender. Destansı. Destansı da kaldı. Bu da Süper Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Bir mücevher çıkacak, haberiniz olsun. Çünkü bende bütün Süper Ranger Brock'lar var. Yani gene yanlışlıkla açtım, pardon. Bunu biraz hızlı geçeceğim o yüzden. Yani hızlı yapacağım. Hadi hadi hadi. Süper Ender. Süper Ender. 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 Süper Ender. Süper Ender. Kafayı yiyeceğim artık. Gene baba bir tur atacağım. Sadece bolu gösteriyorum. Ekranın tamamını gösteremiyorum. Ama umarım videom fazla izlenir. Çünkü sizin bana kızmanızı... Neredeyim lan ben? Ha pardon. Tam ekranı gösteremiyorum ya. O yüzden köşede başlamışım, göremedim. Ne yapacağım lan? Dingil. Arkadaşlar azıcık küfürlü olabilirim. Çünkü sınıfı görseniz ananızı ağlatırlar. <coughs> Azıcık hastayım. Bir like alırım. Her like bir geçmiş olsun. Şimdiden teşekkür ederim. Bak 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 bak. Utanmaz herife bak. Şu anda 9 kişi kalmış. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Bunlar bizi rahmetli yapar. Şimdi bu rahmetli oldu zaten. Allah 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 Allah. Rahmetli silahla ateş etmeyi severdi. Maalesef. Bunlar sinir eder insanı. O yüzden bull oynamayacağım şimdilik. Dur bir dakika, tek hesaplaşmadan. Bunların bir alakası yok tek hesaplaşmadan.
Her seferinde telefon kayıyor, kamera. Şimdi hangisiyle oynasam ki? Bir efsaneviyle oynayacağım. O kesin. Leon. Kararım Leon. O rozetleri de alayım hemen. Şöyle rozetler aldım. Meko Leon mu alsam, kurt adam mı alsam? Meko alacağım. Hiç oynamadım Leon'dan. <coughs> Tamam, girdim tekrardan. Ulan bunlar insanı sinir eder lan. Hayır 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 hayır. İnternet çok kötü kesiliyor. Of ya, internet kötü ya. Bu videoyu bir şartla yayınlarım. Kötü yorum yazmayacaksınız. Kabul, kötü yaz, kötü oynadım. Doğru tabii, kabul. Kötü oynadım. Ama ne olur kötü yorum yazmayın. Gelme lan gelme. Böyle rahmetli olursun işte. <laughs> Bunlar bizi bitirecek oğlum. Gel. <coughs> Ulan bir tane şey atsam adam rahmetli olacaktı zaten. Nerede lan bu? İngil. Ulan bitirdim ulan sizi. Rahmetli görünmez olmayı severdi. En azından bu sefer 30 rütbeye ulaştık. Yani 30 kupa kazandık ve 4. rütbeye ulaştık. Son bir savaş daha yapacağım. Videoyu kapatacağım. 10 dakika olacak birazdan. Bunu da şu an gözlerimi kapattım, yemin ederim ki. Bir savaşçı seçiyorum. Gale geldi. Tamam, oynuyorum. Ben geleceğine söz verdim. Karakterle oynarım. Yemin ederim ki bu arada gözlerimi kapattım.
Slow and steady wins the race. No rest for the wicked.
Şu an sadece benim amacım yük toplamak. Karşıma adam çıkarsa da rahmetli yapacağım. Şu an internet çok kötü. Tamam, iyi olmaya başladı yavaş yavaş. Adamlar bizi... Üf üf üf. Bu Dynamike'ı öldürebilirim belki. Lan. Hayır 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 hayır. Videom kadar uzun sürecek çünkü bir tane daha oynayacağım. Aa, bunu ben kendim seçeceğim. Gir.
Hadi.
Dur.
Çektin mi?
Apollo oynayacağım. Annemle bir konu hakkında konuştuk da. <coughs> Nulls Brawl oynayanlar varsa aranızda bana ID'sini söylese onu arkadaş ekleyeceğim. İlk söyleyen 5 kişiyi. Bu aksesuar pek işine yaramayacak Mortis'in ama umarım görmez aksesuar bastığımı. İngil herif. Tamam, gitti bu. Bir daha yanan kurabiye basıyorum. Fen hocası. Bak. Ah be. Şu oyunda bir kere birinci olamadık. Yayındayken. Çok sık Brawl Stars ve Nulls Brawl videoları gelecek. Tam ekran yaptığımda daha iyi gelir. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bugün umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. ID'nizi yazmayı unutmayın.